Yepyeni bir Antiroyal videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Yeni gelen kahraman goblinler oyuncuları ikiye böldü. Bir kısım bu kahraman çok güçlü derken diğer kısım 5 para etmez diyor. Ben de bu konuyu noktalamak için iki farklı deste yaptım. Birinci destemiz meta bir deste. Aynı zamanda %71 kazandırma oranı var. İkinci destemiz klasik logbait destesi. Bu destenin de 170 maçta ortalama %60 galibiyet oranı var. Anlayacağınız iki destemiz de çok sağlam. Tabii ki kahraman goblinler hakkında ben de fikirlerimi söyleyeceğim ama şimdi hazırsanız ilk kurbanımızı bulalım. Tamamdır, ilk elemanı bulduk. Duduta geldi karşımıza. Sonunda soru işareti var. Acaba orada ne demek istiyor? Bol şanslı hepsi adam duvar yıkıcı bırakalım. Bu arada şunu söyleyeyim. Olay desteğiyle maç kazanmak değil arkadaşlar. İstatistikleri ben bir fikir olsun diye açıklıyorum ama yani hemen hemen çok iyi oynarsanız her desteğiyle maç kazanabilirsiniz. Baktığınız zaman kahraman goblinler diğer kahramanlarla kıyaslandığı zaman çok da iyi değilmiş gibi geliyor bana. Bir dart bırakalım. Ama tabii şimdi yorum yapmak için erken, zaten bu videonun olayı bu. Bekle. İlk önce bir goblinler bırak. Tamam. Sonra ne yapabiliriz? Şöyle bir duvar yıkıcıyla bunları geri çekelim. Mini Pekka'yı bir tık oyalasak yeterli de. Aklımda şöyle bir şey var. Bir de özellik basarsak güzel olur. Goblinler arkadan yetişirse iyi olur. Goblinleri öldüremesin. Mesela bak, savunma konusunda goblinler iş yaptı. Buradan kuleyi vermedik. Çok da vermemiş sayılmayız gerçi de. Yani yapılabilecek en iyi savunmayı yaptık ya. Yine de sağdan bir tane vururlar. Kıvılcım bir tık yavaş kalıyor ya. Atak yapmasın diye soldan da darlayayım adamı. Şöyle vurun birer tane aslanlarım. Çok güzel. Hasarda yakınız ya. Biz iki taraftan da oynuyoruz aynı zamanda. Aa Tomruğu ah be, ucu ucuna güzel yetiştirdi. Yetiştiremeseydi efsane olurdu. Biz de adamlardan çok basit hatalar bekliyoruz gerçi. Şöyle bir Dart Goblin bırakalım. Ama amına kodumun. İlk önce şunlar patlasınlar. Ondan sonra bir goblinler. Tamam. Şimdi goblinler zaten kıvılcımı alacak orada. Duvar yıkıcının biri gidiyor da nereye giderse gitsin öyle çok bir olayı yok tabi burada. Serserileri atalım. Tomruğu elinden çıkarsın. Ondan sonra iskelet fıçısıyla sağ taraftan girebiliriz. Aynı zamanda goblinler gidiyor ya, birazdan özellik de basabiliriz. Arkadaşlar güzel bir şey var aklımda. Şimdi iskelet fıçısını kule görsün, ondan sonra bir özelliği basalım. Gayet iyi. Hadi abi ver hasarı. Uy, Tomruğu erken attırdık bu sayede. Oğlum gerçekten bu kart işe yarıyor mu lan yoksa? Yani yanılmış olabilir miyiz bu kart hakkında? Şimdi ben ibneleri tanırım. Bu arkadan kıvılcımla çıkmak üzeredir. Biz bir dart basalım o yüzden. Tamam. Kule dartı görecek. Ondan sonra bir teröristlerle girelim. Gayet iyi. Minyonlar da ikiye bölündü. Hadi biraz hasar verin be. Şimdi bunları bilerek erkenden atıyorum. Bunlar biraz yol kat etsinler. Soldan bir iskelet fıçısı. Hemen kıvılcımı kesmeyi denemek çok akıl kârı mı bilmiyorum ama denenebilir. Tamam. Güzel güzel. İyi risk aldık lan burada. Hadi artık ölün ama. Şöyle bir Dart Goblin. Tamam, oradan bir şey çıkmaz arkadaşlar. Şöyle bir duvar yıkıcı. Goblinleri atalım. Büyücü orada bir şeyler yapsın. Tamam. Bir mini Pekka. Şimdi adamın mini Pekka'sını bir şekilde öldürüp hemen özellik bassak. Tamam, bizim mini Pekka daha iyi.
Lan iyi gittik ha. Ortadan girmeyi deneyelim. Hemen bir serseriler. Kıvılcımla arkadan çıktı. Duvar yıkıcıları muhtemelen tutamaz. Devam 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 devam. Hadi abi. Hadi abi git vur bir şey yap. Puh, Allah belanı versin. 573 can. İskelet fıçısı. Ya şu an nabzım götümde atıyor yemin ederim. Bir Dart Goblin. Hadi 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 hadi. Şöyle bir tomruk. Güzel. Yani şansımı çok denemek istiyorum ama herhalde verdik be abi. Bir serseriler, bir mini Pekka. Tutmaya çalışıyorum. Güzel dayanmadık mı peki? Şimdi büyücü orospu çocuğu ölmüyor. Ölmesin, biz bırakalım onu. Özellikle basabilirim diye ortadan girmek istedim. Sonrasında bir Dart Goblin, hadi iyi oyundu. Yani nasıl bu kadar kolay aldık bilmiyorum. Biz de bu desteği oynadık ya. Her desteği oynaya oynaya alışmışım artık. Çok çok üst düzeyim. Yalnız arkadaşlar ilk geldiği günden beri kahraman goblinler hakkında kötü yorumlar yapıyordum ama yani mesela az önceki maç acayip işe yaradı. Duvar yıkıcıyı bırakalım. Karşımıza gelen oyuncular da nihai şampiyondan düşme sezonun ilk günü çekiyorum ben bu videoyu. Yani sağlam maçlar çıkacak sürekli. Hemen bir mini PK atalım. Madenciyi nereye atacağı az çok belli zaten. Şimdi iskelet fıçısıyla girelim. Adamda top tarzı bir şey varsa diye bir kare sağdan bırakalım. Ortalık kurarsa doğrudan kuleyi görüyor iskelet fıçısı. Bir dart bırakalım. Tamam. Şimdi de kuleyi görecek bu arada. Adam onu bilmiyor muydu acaba? Mini Pekka'nın özelliğini basmadık. Ama varil attığı için tabii. Yalnız <laughs> Dart Goblin güzel bela oluyor. Devam. Yandan öpücük geliyor. Kalp atalım. Dart adamı bayağı yordu. Soldan bir şüpheli çalı. Birkaç saatte varacaktır kuleye. Adam ona kalp attığımı zannetti herhalde. Neyse şöyle bir serseriler bırakalım. Sonrasında bir duvar yıkıcı artı iskelet fıçısı. Çünkü yapacak başka bir şey yok. Sağ tarafa iksir harcarsa soldan geçireceğim buna. Duvar yıkıcının biri patlasın, güzel. Sağdan da soldan da gidiyoruz aynı zamanda. Balonu kuleye vurdurtmadık. Soldan hasar yiyebilir biraz. Bir tane iskeletten yedi. Gerçekten biraz hasar yedi. Yanılmadık o konuda ama sağdan güzel hasar verdik. Lan bu serserileri normalde beğenmiyorum. Hani 5 iksir hak etmiyor gibi düşünüyorum ama bazen de iyi iş yapıyor ha. Şimdi sağ tarafın canını bu kadar yemişken erkenden bir Dart Goblin'i atalım. Belki beklemiyordur. Şu an küçük hasarlar bizim için önemli olabilir. Soldan şüpheli çalı. Bu deste zaten baskıda kalma destesi arkadaşlar. Şu an iki tane deste meta'ya girdi. Yeni kahramanlarla beraber. Zaten ikisini de tanıtıyorum ben. Şöyle bir duvar yıkıcı bırakalım. Tamam, kızlar ölmeyecek arkadaki. Onlar balona vurmaya devam edecek ama balon... Oo. Kartopunu kötü kullandı. Şu serseri kızlarla beraber atsa balon ikinciyi de vuracaktı. Varili de kötü kullandı. İyi oyundu diyelim ya. Yani bomba kulesi falan açacak elbette ama yakalamasak bile bayağı iksir harcatacağız. Soldan goblinler, belki bir özellik basarız. Allah Allah. Yani bu adam, bir bakalım buna. Bu nihai şampiyondan düşmedi mi acaba? Çünkü mal gibi oynamıyor mu? Hemen maçtan sonra bakacağım buna. Tamam, şunların özelliğini de basalım. O basmış olmak için basacaktım zaten ama artık bir önemi kalmadı. İyi oyundu deyip tebrik edelim. Ama emojimin sesi gelmedi. Bir dakika.
Evet, şimdi şu son gelen adama bakalım. Acaba bu nihai şampiyon olamamış mı? Yo, olmuş. 2212'ye kadar da çıkmış aslında ama beklediğim oynayışı yapamadı, ondan şaşırdım. Karşımıza YouTuber geldi. Dünya ilk 300'de derecesi var. Bol şans diyelim. Şimdi duvar yıkıcıyı bölerek başlayalım. Adam tahminen kart atmaz en başta. Çünkü insanlar korkak oynuyorlar bu oyunu oynarken arkadaşlar. Karşımızda da kahraman goblinler var. Tamam, ortalı bir serseriler bırakalım. Sonrasında özellik falan basamasın. Yani bassa da buradan bir boka yaramaz zaten. Balıkçı onu çeksin. İskelet fıçısıyla girelim tekrardan. Adam tahminen kraliyet devi oynuyor. Kraliyet devi destesinde normalde goblinler tabii ki olmuyor normal şartlarda ama yeni geldiği için kullanmış olabilirler. Soldan bir şüpheli çalı. Ondan sonra bir dart. Avcıyı öldürelim. Adam atak yapmasın diye biz daha seri oynayalım burada. Güzel. Dart'ı aslında burada tanklayabilirler. Bir tomruk atalım özellik basmasın. Dart. Abi bu Dart Goblin gerçekten hani işe yarıyor bir şekilde ya. Üst üste nerfler yediği için ben bunu kullanmıyorum da baksana çalışıyor da yani. Biz de Goblin bırakalım. Tamam. Goblin'i Goblin'le savunalım. Bir iksir gereksiz bastı ama tahminen o da bana iksir harcatmak istedi. Şimdi kulede biz özellik bassak mı acaba? Aklımda bir şey var. Bunu yapalım. Tamam. Özelliği tam zamanında basacağım. Mini Pekka'yı görsün. Şimdi bu özellik güzel. Mini Pekka'nın özelliğini de ikinci vuruşu yetişse yapardım. Bir dart bırakalım. Avcı hiç vurmadan ölsün. Ondan sonra şunları da görsün. Abi Dart Goblin gerçekten bu destenin kahramanı gibi bir şey ya. Özelliği de bastırtmak zorunda bıraktık adamı. Biraz hasar yedik tabi ama duvar yıkıcı ile geri çekelim. Bir tane bile yumruk vurmasın kuleye. Gayet iyi. Ben bu desteği sevdim bu arada. Patlayın tekrar. Oy, çok güzel. Soldan bir iskelet fıçısı. Tamam mı? Varili nasıl atarsa atsın yine de bir kartımız şey kalır. Güzel kalır diye böyle arkadan çıktım. Ama avcı da var. Bir iş yapmayacak tabii. Öldürün abi avcı. E hadi. Tamam. Şimdi şansımızı deneyelim. O da goblinler atabilir belki. İlk önce özellik. Goblinleri bu kullanmış mıydı ya? Hatırlamadan bir şey yapmak istemedim. Tamam. Varili nasıl attı lan? Ama sen de dünyada ilk 300'e girmiş bir adam olarak nasıl böyle hata yaparsın be kardeşim ya? Yani çok şaşırttın beni. Şöyle bir duvar yıkıcı bırakalım. Sonrasında ortadan şüpheli çalı. İskelet fıçısını falan çok atmak istemiyorum açıkçası. Bir tomruk bırakalım, erken ölsünler. Özellik bassa da çok işe yaramaz. Sonrasında bir dart 10 iksir de beklemeyelim. Şimdi hemen bir kraliyet devi hata geleceğinden %100 eminim. Serserileri atalım. Olabildiğince iksir karına geçmemiz lazım. Sonra bir iskelet fıçısı. Adamı köprüde oyalarız en azından. Fıçı patladı, güzel. Sonrasında bir mini pekka. Tamam. Balıkçı çekmesin diye bir duvar yıkıcı artı dart. Ondan sonra goblinler atmayalım da tomruk atsak bayağı iş yapar. Güzel. Balıkçıyı da öldür mini pekka. Aferin lan. Mini pekka minik ama iş yapıyor. İşte arkadaşlar boyu değil işlevi önemli demiş ya atalarımız. Gerçi onu atalarımız söylememiş lan, dur.
O sözü siktir edin. Onu hiç duymamış gibi davranın. Videoya beğeni atmayı unutmayın. Konuyu değiştirelim. İyi oyundu diyelim. Adamı gayet güzel yendik. Dünyada da derecesi vardı. Evet, ikinci desteğe de geçtik arkadaşlar. Bol şans diyelim. Yalnız kahraman goblinler hakkında fikirlerim acayip değişmeye başladı. Bir dart bırakalım. Yine de nihai fikrimi en son söylerim. Hani videonun sonunda söylerim. Bu kart kullanılır mı, kullanılmaz mı, bu karta para vermeye değer mi falan ama yani her desteğe girmez ama girdiği destelerde de sağlam iş yapacak gibi duruyor. Bir buz ruhu. Bu herif de sağlam oynayacak gibi hissettim. Prenses bırakalım. Vur kuleye. Aslan kızım benim, çok güzel. Gerçi prensesi elden çıkarttık ama. Lan sen acaba iksir golemi falan mı? Kötüyü çağırmayalım. Siktir et. Neden iksir golemi olsun? İyi iyi değilmiş. Adam gerçi mezarlık ya. Evet. Zaten en başta flamalar arasında bunun dev falan vardı değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorsam. Güzel. Tekrar goblinleri basalım abi. Goblinleri basacağımızı tahmin edemedi neyse ki. Dart Goblin'i öldürmek için ok attı. Şimdi kar topunu hala elinden çıkartmadı ya. Bir şey denemek istiyorum. Biraz risk alacağım abi. İlk önce şövalye. Şövalyenin özelliğini basmayacağım. Arkaya doğru bir goblin fıçısı. Tamam. Özelliği sonradan basarsak basarız. Yok ya, şu an özelliği bassak da hani kalkanla tabii biraz daha fazla hasar vururuz da gerek yok. Herifte atıcı da varmış baksana. Atıcı olmasa bir tık kötü bizim için. Evet, yavaş yavaş üstümüze geliyor. Prensesi bırakalım. Sonrasında goblinleri atalım şöyle. Bir de tomruk bıraksak. Tamam, buz ruhu. Güzel. Kuleye sadece ikinciyi vuracak mısın? Tamam, ikinciyi vurmadı, gayet iyi. Başka bir şey atmak istemiyorum. Adam zaten okları çevirdi. Ama oklar olmadan prensesi öldürmeyi deneyebilir diye bir şövalye bırakalım. İkinci prensesim de döndü zaten. Tamam. Prensesi koruyacağım ya. Bir oka iki prenses gidecek ama fazladan bir iki vuruş elde ettim orada. Okları atarsa evrimli Dart Goblin'ini kitleyeceğim buna. Hadi abi. Lan at şu okları be. Zeki gibi oynama. Şöyle bir felaket kulesi. Mezarlık geleceği belliydi, bir dart. Şimdi tomruk atmak pek istemedim ama çok da gerek yoksa. Aa, dart yaşıyor. Okları nasıl attın lan? Oğlum çok şaşırtıyor bu adamlar beni ya. Şöyle bir şövalye bırakalım. Oklar elinden çıktı. Atıcı elinden çıktı. Soldan girdik abi. Şövalye özellik basalım. Korumalar gelsin. Sonrasında bir tomruk. Artı şöyle bir prenses bırakalım. Devam. Çok güzel hasarlar verdik. Bir buz ruhu. Sonrasında bir dart. Gerçi evrimli Dart Goblin de iyi iş yapıyor ha. İki kuleyi de aldık. Şaşırtıcı bir şekilde bu desteler felaket çalışıyor arkadaşlar. Şöyle bir goblinler. Prensesi bir tık önden atabilirim. Sıkıntı yok. Sonrasında bir tomruk. Ben zaten ikinci tacı da aldığım için çok önemsemiyorum şu an olanları. Şöyle bir buz ruhu. Yani sol tarafı versek ne olacak ki zaten? Bir dart. Solu bile vermek istemesek felaket kulesiyle güzel bir savunma yapabilirdik ama bu kartlarla da savunma yapabileceğime inandığım için felaket kulesini elden çıkartmadım. Bu arada arkadaşlar yorumlarınızı okuyorum. Yorumlarda gördüm. Okullar artık açılmış. Hepinize hayırlı olsun. Mutlu bir dönem diliyorum. Bol şans diyelim. Tabii çoğunluk okulu sevmiyordur ama okumak güzel bir şey arkadaşlar. Hem sosyal aktivite oluyor. Hani akranlarınızla tanışmak açısından. Ya evde dursan sıkıntıdan patlarsın mesela veya işte sanayide çalışsan falan çok daha zor şeyler bunlar düşündüğün zaman. Okumak o bağlamda iyi.
Bir yandan şimdi okumak demişken aklıma ne geldi? Piçe bak, alev topunu da attı oraya. Felaket atsam mı atmasam mı? Goblinlerle etrafını mı çevirsem diyeceğim de. Yok ya, basit bir savunma yapalım şövalyeyle beraber. Bir Dart Goblin de bırakalım. Avcı ölsün, ondan sonra soldan goblinler. İki taraflı da oynuyorum. Biraz baskıyı artıracağım burada. Güzel, devam. Goblinler biraz ilerleyin be abi. Çok garip yerde öldün. Yok ya, özellik basmaya değmez orada. Yani bunun özelliği ikinciye dönmeden prenses artı buz ruhuyla öldürebilirim de. Goblin özelliği basmayacağım. Şöyle bir buz ruhu. Tahmin yaptıysa helal olsun vallahi, bravo diyelim. Yani tahmin olarak mı yaptı, öylesine prensesi öldürmek için mi attı acaba? Onun dışında ne anlatacaktım? Ben lise sondaydım hatırlıyorum. 7.30'da kalkıyordum. İlk ders 8.30'da başlıyordu. Ben anca hazırlanıyordum falan. O arada iki tane soytarı böyle YouTuber tarzında, hani ne derler onlara da bilmiyorum. İçerik üreticisi desen pek de bir şey üretmiyorlardı yani. Tomruk bırakalım. Adamlar video çekiyor. İşte her sabah kalkıp işe veya okula mı gidiyorsun? Ondan sonra neymiş efendim? Patronun 10 dakika geç kaldın diye hesap mı soruyor? Ha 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 falan böyle siktir boktan gülüşler. O piçlere acayip sinir oluyordum. Şimdi isim vermeyeyim, adamlar beni dava eder de. Hani videoyu sonuna kadar izliyordum. Herhalde diyordum hani bu durumdan kurtulmak için bir tavsiye falan verecekler. Hani nasıl zengin olduk onu öğretecekler falan filan. Adamlar zengin değilmiş zaten. Biri reklam yüzüymüş. Reklamda oynuyormuş. Diğerinin işi de motivasyon konuşmacısıymış. Yani bir sik yapmıyorlar anlayacağınız. En sinir olduğum tiplerdir böyle boş boş vaaz verenler. Şimdi nereden aklıma geldi bilmiyorum. Gene ipneler beni sinir etti. Sabah kalkıyorsun, düşünsene ilk gördüğüm video bu tarz bir şey böyle. Sabah kalkmak zorunda mısın falan deyip kahkaha atıyor orospu çocuğunun biri. Neyse, buz ruhu bırakalım. Goblinler bırakalım. Ondan sonra şöyle bir şövalyeyle çekelim. Hadi bir felaket kulesi. Basacağın özelliği siktirtme. Hadi. Hadi öl artık keşiş. Gariban keşiş öl artık. Yalnız iyi savunduk ha, farkında mısınız? Avcı bırak lan şeyi. Gariban şövalyeyi bırak oğlum, hadi bakayım. Şövalye de pek gidesi yok ha. Şövalye bayağı bir orospuluk yaptı yani. Şöyle bir buz ruhu. Devam. Güzel. Avcıya bak abi, bak ne bu böyle be. Ya amına kodumu at tomruğu at, siktir git hayatımdan çık ya. Şöyle bir dart goblin. Tamam, keşiş ölecek ona vurmadan. Hasarda hala gerçi ben öndeyim de hiç tatmin etmiyor bu durum beni. Şöyle bir goblinler. Prenses yaşamaya amına kodumu. Prenses soldan. Keşiş artı bir şeyler yapacak gibi hissediyorum da şöyle bir şövalye. Ben ama seni domaltacağım oğlum, dur dur. Şöyle sağdan ben devam edeyim. Soldan bir şeyler harcarsa güzel olur. Sağdan belki yakalarız. Tamam. Goblinleri öldür. At tomruğunu. Salak piç ya. Sırf sonrasında tekrar çevireceğim kartları diye atmadı bu arada. Bas özellik şimdi çıksın onlar oradan. Soldan zaten hala zehir etkisi devam ediyor. Abi efsane iş yaptı. Efsane iş yaptı ya. Tamam, şöyle bir şövalye bir tık uzaktan bırakalım. Ne yapabiliriz bakıyorum. Evrimli avcısı döndü bu arada.
İki tane felaket kulesi döndürebilirim ama bunun riskini almaya değer mi? Bence değer ya. Tamam. Keşin özelliğini basarsa erken basmak zorunda kalsın. Sonrasında bir buzru. Köprüden direkt kraliyet devi gelebilir. Hadi Keş öldü kabul edelim. Şimdi şöyle bir goblinler. Ondan sonra bir tomruk. Devam devam devam. Felaket kulesini <laughs> tekrar çevirdim. Abi ben normalde kraliyet devini main destem yaptığım için buna karşı nasıl oynanılacağını çok iyi biliyorum. Ya her masada varım elhamdülillah. Çok böyle kaç boyutlu satranç oynuyorum mübarek. Devam edelim. Devam devam devam. Şöyle bir dart. Arkaya doğru şaşırtmaçlı bir goblin fıçısı. Ondan sonra bir tomruk bırak. Özellik basmayı akıl etmez bu keşişin. Güzel tomruğu kaçırdı. Bir tane vurduk en azından. Zehrin etkisi devam edecek. O yüzden biz de devam edelim. Tamam, şöyle bir felaket kulesi. Bu erken ölecek zaten. Bir dart goblin. Ne atarsan at çok önemli değil ya bu saatten sonra. Bir goblin fıçısı. Devam. Buz ruhu. Hiç vurdurtmuyorum. Eşleşme de bizde zaten. Eşleşmenin bizde olması çok güzel. Uzun zamandır eşleşme bende olmuyordu. Şöyle bir şövalye. Tekrar goblinler atalım. Onun özelliği bitsin. Bir dart goblin tekrar. Sonra bir prenses. Yok koçum yani. Tamam eşleşme bende de senin de beni yenme ihtimalin yok zaten. Oyunculuk da yok sende. Niye bu kadar hani deniyorsunuz ki siz bazı şeyleri? Tamam devam. Şöyle bir felaket kulesi. Ondan sonra goblinler. Bir tomruk. Herifte acayip bir özveri var. Yani beni yenebileceğini düşünüyor gerçekten. Anti olmasam bile kraliyet devine karşı iyi oynarım. Anti olduğum maçı zaten yani Muhammed Light gelse alamaz benden. Evet güzel aldık. Adama iyi oyundu dedim yalnız karşılık vermedi galiba. Gerçi yok, yandakine kalp atmıştım şimdi dedim iyi oyun diye. O zaman Cengiz Han'ın kılıcı götüne girsin emojimizi atalım. Evet arkadaşlar ödülümüz var. Ödülümüzü alalım. Açacağımız birkaç sandık mutlaka birikmiştir. 3 yıldız 4'e kadar çıkabilir diyecektim. Çıkmadı. Yani en azından efsanevi kart verdi. Fena değil. Devam edelim. Altınlar falan çok önemli değil. 3 yıldızdan tekrar efsanevi yine altın verdi. Uf, 4 yıldız hadi. 2000 havan yani en azından 16 levele yaklaştık ya. Öyle düşünelim. Ya iyi tarafından bardağın dolu tarafından bakmak lazım. Yine de kötü şeyler vermedi şu anlık. Son bir sandığım daha var. 2 yıldızdan bir şey vermez. Kaldı mı acaba? Başka açabileceğim bir sandık. Şurada bir tane daha var. Bundan çok umutluyum. Hissettim. Kalbim temizdir diyecektim. Yok değilmiş. Bir de barbar kulübesi. Evet arkadaşlar onun dışında destelerimiz bunlardı. Maçlarımız böyleydi. Tüm maçları ard arda attık. Güzel bir şekilde kazanmayı bildik. Kahraman goblinler hakkında yorumumsa tabii ki bir şövalye veya mini PK kahramanı kadar güçlü olmasa da benim dediğim gibi çöp bir kartta değilmiş. Hatta sıralama yapsak tahminen en güçlü kahramanlar arasında ilk 3'e, ilk 4'e garanti girer de ilk 3'e kadar girebilir diye düşünüyorum. Zaten gördüğünüz ard arda maçlar attık. Kaç defa maçı kurtardı. Hem savunma konusunda hem saldırı konusunda acayip iş yapıyor. Onun dışında maçlarımız böyleydi. Eğer video hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.